Merhaba arkadaşlar, bugün Golf Battle Royale oynayacağız. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha çok gelmesini istiyorsanız yine like atın. Evet. Bildirimlerinizi de açın. Bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, oyuna girsin, başlayalım. Başlayalım, başlayalım, başlayalım. Arkadaşlar en son P U B G videosu atmıştım. Daha çok gelmesi istiyorsanız yine like atın. <laughs> Like, like, like. Like, like atın. Like. O da girsin artık ya. Ah, girdi arkadaşlar. Buradan oyna diyoruz. Biz burada mı oynasak, burada mı oynayalım? Burası daha eğlenceli. Burada oynayalım. Evet arkadaşlar. Orada bin beş yüz lira yazıyor. Ana ilk defa bu kadar çok para gitti. bin beş yüz lira yazıyordu. Bu kadar çok gitmiyordu ama. Neyse bilmiyorum. Gitsin. Kazanırız gene. Evet, başlayalım. Arkadaşlar bu nasıl bir oyun? Oynadığımda göreceksiniz. İyice izleyin videoyu. Sakın videodan çıkmayın. En az vuruşta yapmanız lazım. Hayır. üç vuruşta yaptım. Şimdi diğerlerini bekliyorum. Onlar iki vuruşta yaparsa kazanırlar. İşte bu yapamadılar. Bir de süre var. O süreden sonra yaparsınız. Olmaz, saymıyor oyun. Şunu şöyle. Tekrardan şuradan. Vuralım. Vurduk. İşte bu. Arkadaşlar şu sağ üst köşede yedi yazıyor. Ama kaç vuruşta yaptığınız olmuyor. Evet. Başlayalım. Rakipleri bekliyoruz böyle boş boş. Bunlar da yapamıyor ya. Bazıları iyi oynuyor. Hadi. Arkadaşlar ve şu mesela böyle düşerseniz o vuruşları saymıyor zaten. Dur dur dur.
Hadi hadi. Hadi olursun. Yaptık da. Hadi birincilikte ilerleriz. İşte bu be. Gitti ve kazandık. Kaç para? bin beş yüz. Güzel. Arkadaşlar böyle kazanıyorsunuz. Böyle size sandık veriyor. Böyle şuradan geri dönüyoruz. Hmm. Yok değil diyelim neyse. Burada sandıklar var. Buraya tıklıyorsunuz. Ama ben bir tane başlattığım için o diğeri olmuyor. Elmas vermeniz lazım. Hadi bakalım bir daha oynayalım bu sefer. Bunu oynayalım. Bu da güzel. Hep oynarsınız arkadaşlar. Level değiştiriyorsunuz. Bakalım başlayalım. Ya niye girmedi? Allah Allah. Niye girmiyor ki? Hah girdi tamam. Başlayalım başlayalım. Burası da güzel. Böyle topraklar var. Onun içine girersen zor çıkıyor birazcık. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada topraklar var. Bakın içine girdim hatta. Şöyle zıplayarak atlıyorsunuz. Şöyle uçalım. Allah çok gittin çok gittin. Şuradan. Yine çok. Allah'ım. Çok gitti sandım ya ama çok gitmiş. Buradan dur. Aha, on saniye yapmam lazım. Yes be. Sonuncu olduk ama olsun. Şöyle şuraya atlayabilir miyiz? Şuradan hop şuraya. Sonra buradan böyle hop hop hop. Ah be. Şuradan şöyle hop. İşte bu. Kaçıncı olduk? üç. Güzel. Çıkmayacağız tabii ki maçtan. Hayır. Heh, tamam. Hadi. Şuradan uçalım. Bam. Şuradan şöyle tekrar uçalım. Bam. Bam. Şuradan şöyle hop yukarı, işte bu. Evet, işte bu kadar kolay. Oy hadi ya, bunlar da yapamıyor hiç.
Böyle bekliyoruz. <laughs> Hadi ya, hadi ya. Neyse hadi süre bit. Süre bitsin artık. Bitti. Süre bitti. Kim kazandı? Üçüncü olduk. Evet olsun. Ve çıkarsa topla deyin, size elmas veriyor. Tamam, geri dönelim. Hah, yeni bir şey açıldı. Oha. <laughs> Oo. Çok para istiyorsun sen de. Neyse oynayalım. Hayır. Hayır ha. Olmuyor. Bir dahaki bölümde dört bin para toplayacağım. Bu sefer de bir değişiklik olsun, bunu oynayalım. <laughs> Bir dahaki el onu oynayacağız. E, tabii like atarsınız. Bunlar birazcık daha kolay. Bu daha kolay tabii ki diğerlerine göre. Hop hop çat. Bam. Ve bam. Evet. Hadi bakalım. Kaçıncı olduk? Üçüncülükte gidiyoruz. İnşallah üç yapmaz. Beş yaptı be. Bu olmadı. İlk bitirebiliriz ama olmadı. İlk de bitiremedik. Yok ya, üçüncülükte olmaz. Geçerler beni. O da sekiz, o da sekiz yaptı. Beni niye oraya almıyorsunuz? <laughs> Allah Allah. Hadi bakalım. İlk bitirdik. Dört vuruş. Bence fazla. Hadi ya, hadi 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 hadi. Ana. <laughs> Adam ismi Ana. Ha, bu da şey. He, deliye en, en yakın olan kişi kazanıyor. Hayır ya. Of. iki doksan beş adam elli iki, ben kaybettim. Üçüncü olduk. Olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir daha daha çok Golf Battle videosu gelmesini istiyorsanız yine like atın. Hoşçakalın, bay bay.